Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı, mor, yeşil rengi kullanacağım. Yazmama uygun renkler arkadaşlar. Sarı çizmeli 3047 numara, mor 508, yeşil ipim de 2 numara. Diğer iki ipimin markası da Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben bir tane oluşturdum. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de sık iğne, yine 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. 2 zincir, bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine 2 zincir, yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen oluşturuyoruz. 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. Burada kirpik oluşturmuyorum. Tekrar 2 zincir birleştirdim. Yine 2 zincir. Bir defa doladım. Yine trabzan. Ve 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim. Kirpik oluşturmadım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1 2 3 4 tane zincir çektim. 2 defa doladım. 4 zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. Yine 1 2 3 4 zincir. 4 zinciri de birleştirdim. Tekrar 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan. 5 zincir ve birleştirdim. Tekrar 4 zincir birleştirdim. Bu şekilde 3 tane yaprak oluşturuyorum.
Ve 1, 2, 3, 4, 5 birleştirdim. Tekrar 4 zincir ve birleştirdim. Burada trabzanın üzerine de sık iğne oluşturdum. 2 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. 2 zincir bir defa doladım ve trabzan. Burada yine çimen oluşturuyoruz. 2, 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. 2 zincir ve trabzan. 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine 2 zincir hemen yanına. 1, 2, 3, 4, 5 birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine 2 zincir hemen yanına. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Hemen mor renkteki ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. İki defa milim ucuna ipimi doluyorum. Burada modelimi ters çevirdim arkadaşlar. Tersten başlayacağız. Hemen buradaki zincirin içerisine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. Yine iki defa doladım. İkinci trabzanı. Yine örümcek oluşturdum. Yine iki defa doluyorum. Yine örümcek oluşturuyorum. 3 tane örümcek oluşturduk. 1, 2, 3 görmüş olduğunuz gibi. Hemen yine iki defa doladım. Diğer zincir yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve yine örümcek oluşturuyoruz. 1, 2 defa doladım. Yine trabzan. Yine örümcek. 2 defa doladım. Trabzan. Yine örümcek. 2 defa doluyorum ve trabzan. Ve iki defa doladım. Diğer zincir yuvasına geçiyorum. Buraya da trabzan oluşturdum ve örümcek oluşturuyoruz.
Örümceği oluşturuyorum. İki defa doladım. Pardon arkadaşlar, yapamadım bir türlü. Örümcek oluşturdum. Ve trabzan. Bu şekilde. Şimdi hemen ilk çimenin tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Eğer burada marullanma olursa arkadaşlar sizler de bu ikinciye de birleştirebilirsiniz. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim. Ve burada örümceğin iki kanadını bir alarak sık iğne ile geçiyorum. Ve bir defa doladım. Trabzan yapıyoruz. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. İki defa doladım. Yine ikişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa doladım. Ve trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum ve tekrar sık iğne ile birleştirdim. Ve diğer örümceğin iki kanadını bir alıyorum. Bir defa doladım. Ve 2, 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra ikişer ikişer. İki defa doluyorum. İkişer ikişer. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 6 tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve diğer örümceğin iki kanadını bir alıyorum. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. İkişer ikişer. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3 defa doladık.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve zinciri birleştirdim. Hemen diğer örümceğin iki kanadını sık iğne ile alarak geçiyorum. Yine aynı şekilde 2, 2, 2 şeklinde trabzan 1. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3 defa doladık. İkişer ikişer ilmekleri bırakarak trabzan oluşturduk. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde buradaki örümceklerin üzerine yaprak oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, ben hızlıca oluşturdum ve en son çimenin tepesine de sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel bir model oldu arkadaşlar. Kalıp gibi ütülendiğinde daha güzel ve dümdüz duracaktır. Asla da bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Modelim ütü istiyor. Söylediğim gibi ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Kamerada tam anlamıyla model görünmüyor arkadaşlar. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde kesinlikle görmenizi tavsiye edeceğim modellerden bir tanesi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Çok güzel, severek yapabileceğiniz bir model oldu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Şöyle yakından da göstereyim size modelimi.